Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırında karnabahar tarifi vereceğim sizlere. Hemen tarife geçiyorum sizleri hiç bekletmeden. Şimdi karnabaharımızı aldık. Ee, şimdi biraz parçalayacağız bunu. Ters çeviriyorum ve bu kısımlarını kesiyorum bıçakla. Gördüğünüz gibi küçük parçalara ayırıyorum. İster elinizle bölün, ister bıçakla. Biraz böldüm ki hani çok büyük parçalar olursa pişmeyebilir içi. Küçük küçük yaptım. İsterseniz kızartabilirsiniz, isterseniz tencere yemeğini yapabilirsiniz karnabahar. Ben bugün fırında yapmayı tercih ettim. Fırında da hem hafif oluyor hem kolay oluyor. İsterseniz yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. Biz çok beğendik. Şimdi hazırladıktan sonra e, su koymuştum ben o ayıklamaya başlamadan önce bir litre kadar. İçerisine böyle bir tatlı kaşığı kadar tuz attım. Ve karnabaharları hazırladım. İçine döküyorum ya bir beş dakika kadar haşladım. Ara ara böyle karıştırdım. Alttakileri üste getirdim. Çok uzun süre haşlamanıza gerek yok. Çünkü fırında da pişeceği için hemen şöyle bir beş dakika sonra alıyorum. Aldıktan sonra onu ben soğumaya bıraktım. Biraz soğuduktan sonra bu üzerine kullanacağım malzemeyi hazırladım. iki tane yumurta koydum çırpacağım kaba. Tuz, kırmızı toz biber ve karabiber kullanıyorum. Biraz kara, karnabahar ve yumurtanın kokusunu bastırması için e, yağ koydum. iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Bir de yarım e, çay bardağı yoğurt ekleyeceğim. Bu aşamada ekleyebilirsiniz. Un, galeta unu ve mısır unu ekledim. Yarım çay bardağı kadar ya da bir iki yemek kaşığı yoğurt ekleyebilirsiniz. Hemen yoğurdu da ekliyorum. Bunu almayı unutmuşum yanıma. Hemen onu da ekledim ve karıştırıyorum. Sosumuz bu kadar. Çok güzel bir şekilde karıştıralım. Şimdi soğuyan karnabaharların üzerine bunu dökeceğim ve karıştıracağım. Her tarafına böyle gelecek şekilde dikkatli bir şekilde parçalamadan karıştıralım.
İyice karıştırdıktan sonra fırın tepsisine yağlı kağıt serdim. Bu da işimizi kolaylaştırıyor. Yağlı kağıdın üzerine karnabaharları döküp iyice yayacağım, düzelteceğim. Daha sonra fırında pişireceğim. Gördüğünüz gibi çok kolay aslında. Siz başka yemeklerinizi yaparken hemen bunu fırına atarsanız çok kolaylıkla pişiyor. Hemen tepsiye döküyorum. Fırınımı da yüz seksen derecede önceden açtım. Isınıyor. Isınan fırına koyacağım. Ee, yarım saat kırk dakika kadar pişirdim ben fırınımda. Kontrollü bir şekilde e, pişirelim. Zaten birazcık haşlamıştık. Çok kolaylıkla pişiyor. E, güzelce üzeri kızardıktan sonra alabilirsiniz fırından. Yarım saat kırk dakika arasında pişirmeniz yeterli olur. Karnabahar yemeğimizi fırından aldım. Servis tabağına koyarken de e, ketçap ve mayonez, isterseniz yoğurt süs koyabilirsiniz. Bu şekilde servis yaptım. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımda beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.